Merhaba Muhammed Selim. Bugün ne yapıyoruz? Bunlar ne yapmışlar anneciğim?
Bak, birisi yatı, yatıyor hepsi.
Yo- Hepsi de yatıyor mu? Niye yatıyor bunlar? Bunlar yola mı düşmüşler? Bu hayvanları kim yola düşürmüş ya? Araçlarımız da bekliyor. Ufak araçlarımız da var. Hepsinden var. Bunları nasıl kaldıracağız yoldan?
Bilmiyorum.
Bir de buraya bir adam düşmüş Muhammed Selim. Bak. İçinde kalmış. Hadi bunları nasıl çekelim oğlum?
Bilmiyorum.
Bunları, bu koca fili nasıl kaldıracağız yoldan anneciğim? Kaldırmamız lazım ama yaklaş. Fikir bul. Çabuk çabuk yaklaş. O küçükleri kaldır. Aa, kedicik de orada kalmış. Hadi bunları yaklaştır, şu kenara bırak. Önce küçük hayvanları kaldır oğlum. Önce küçükleri kaldır. Önce kediyi kaldır. İneği kaldır. Şu git yola koy. Evet. Yavaşça koy anneciğim. Oraya bırak. Yavaşça. Evet. Onu da yanına bırak. Evet. Diğerini de hallet anneciğim. Evet. Hadi bunları.
Bir kere altı da var gibi şey yok.
Evet. Yunus balığını da çek kenara çabuk. Bu koca filin şeyini, fili nasıl çekeceğiz? Hadi onları kaldır ki fili çekelim. Yavaş koy. Yavaş koy anneciğim. Canları acımasın. Evet. Deveyi de kaldır. Adamı da kaldır. Adamı da oraya koyduk ya. Deveyi de kaldır. Evet. Tospik amca da burada. Evet. Bitti mi? Şu fille kurtu da al oğlum. Bak bak. Küçük fille yavrusunu da al. Gel burada. Burada anneciğim. Evet. Küçük fille kurtu da al. Şuradan kurtu da al oğlum. Evet. Şimdi büyük fili çekmeye geldi. Hadi çek bakalım. Yavaş yavaş çek. Ağır çünkü. Yavaş yavaş yavaş.
Süper koş.
Evet. Fili de çektik. Çok güzel çektik. Yol açıldı. Artık gidebilirsiniz araçlar. Nereye gidecek bunlar? Nereye gitmek istiyorlarsa gitsinler. Güle güle.
Kapat.
Evet.